Bıçak yerinden de aldı.
Bu yılda acemi kasaplar kendilerini gösterdi. Kurban yerine kendilerini kesen acemi kasaplar soluğu hastanede aldı.
Geçmiş olsun.
Hayvan boğazına kadar döndü hayvan. Deriyi sıyırdı. Bıçağına kesme yok.
Kurban Bayramı'nın ilk gününde hastaneler doldu. Kurbanlık kesimi sırasında kendini yaralayan vatandaşlar soluğu acil servislerde aldı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasıl oldu ya?
Şerit.
Nasıl oldu?
Şerit de kesti.
Kafayı tutuyor. Babam bıçağı hızlı çekti. Hızlı çekince koluma kaptırdı. Kolu kasları da kesti. Şimdi bir şey yok.
Bak, kaç dikiş var?
8.
Hastanelerin acil servisleri doldu ama neyse ki durumu ağır olan yok.